Gülnihal Hatun. Koş, Hürrem Hatun doğuruyor. Müsaade var mı hünkârım?
Gel Pargalı.
Doğum başlamış. Hürrem Hatun doğuruyor.
Âlâ. Hemen giyinip geliyorum. İsmini Mehmet koydum. Darısı senin başına Pargalı. Sana da bir erkek evlat nasip etsin.
İnşallah hünkârım, inşallah.
Hayırdır, pek hevesli gördüm seni Pargalı. Demek ki hemen başını bağlamamız şart oldu. Sana haremden şöyle güzel bir cariye seçelim.
Mahcup ediyorsunuz beni hünkârım. Ne zaman görürüm şehzademi?
Yakında görürsün Pargalı. Mehmet büyük dedesi gibi Fatih olsun, Osmanlı topraklarını genişletsin. Temennim o ki büyük bir padişah olarak anılsın.
Mustafa da değerli bir padişah olacaktır hünkârım.
On tane daha şehzadem olsa sen yine Mustafa'yı tutacaksın biliyorum. Dur bakalım, Allah hangisine o ömrü verecek bilemeyiz.
Elbette. Sizin biçtiğiniz ömrü de unutmayalım hünkârım. Sultanım hayrola, bir şey mi oldu?
Daha ne olsun İbrahim? O yılan kadın doğurdu. Hem de Mustafa'ya rakip bir oğlan doğurdu. Sırtı yere gelmez artık.
Sultanım Hürrem size bir saygısızlık mı yaptı?
Yapacak biliyorum. İbrahim bize yardım et. Söz vermiştin bana. Onu durdurman lazım. Bu sabah onun gözlerini gördüm. Gözlerinde kin ve ateş vardı. O ateşle yakacak bizi.
Sultanım sakin olun. Sakin olun. Ben sözümde duracağım. Yakında önünüzde eğilecek. Size biat edecek. Hadi siz gidin. Gönlünüzü ferah tutun. Hünkârım bekler, gidiyorum.
Kapının önünde ne yapıyordun İbrahim?
Haremden haber geldi hünkârım. Şehzademiz çok iyiymiş.
Âlâ. Gel. Bak şu Piri Reis'in Rodos haritasına. Kılavuzumuz bu olacak. Elimizde başka bir şey yok. Halbuki ben bu adayı avcumun içi gibi bilmek istiyorum. Kalesini, dehlizini, çarşısını, kilisesini bilmek istiyorum. Ben her şeyi bilmek istiyorum Pargalı. Anladın mı?
Rodos'u bize evimizmiş gibi çizecek birilerini yollarız. Halkın içine salarız. Ben bunu en iyi kim yapacak biliyorum hünkârım.
Matrakçı yapar elbette.
Elbette.
Aklını seviyorum Pargalı. Bu aklı sadece benim için kullanacaksın. Unutma.